Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Baymak klima kumandasından soğuk ayarı nasıl yapılır şimdi size onu anlatacağım. Kapağımızı açıyoruz. Burada tuşumuz var. On off tuşumuzdan klimamızı açıyoruz. Modlarımız var. Bakın cool, soğuk modu, nem alma, sıcak modu. Evet, fan modu, otomatik mod. Buradan cool yani soğuk moduna getiriyoruz. Speed'den fanımızı ayarlıyoruz. Düşük fan, yüksek fan, otomatik fan. En yükseğe aldık. Buradan da aşağı yukarı ok tuşlarıyla sıcaklığımızı ayarlıyoruz. Aşağı veya yukarı sıcaklığımızı ayarlayarak kendi isteğimize göre seçiyoruz. Spot Speed'den havanın geleceği yönü ayarlıyoruz. Her yön yukarı, aşağıya doğru ve tüm yönlere doğru verebiliyoruz. Kapağın üstünden de soğuk modunu kolay bir şekilde açabilirsiniz. On off tuşuna basıyoruz. Buradan cool, buradan aşağı yukarı ok tuşlarıyla sıcaklığımızı ayarlıyoruz. Daha fazla ayar yapmak için ama kapağı açıp öyle ayarlamanız gerekiyor. Evet, Baymak klima kumandasında soğuk ayarımız bu şekilde yapılıyor. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.